Evet canlar, hemen hemen her akşam elimizden geldiğince Kick'te canlı yayındayız. Kick'in bütün bilgileri de açıklama kısmında mevcut. Takip edip çanı açarsanız yayın açtığım zaman mağdur kalmazsınız. Çoğunlukla fivem oynuyoruz. Arada sırada M T A'da giriyoruz. Sunucular eleştiriyoruz. Ee, şu anda bir tane sunucuda oynuyoruz zaten FiveM'de aktif olarak. Sizler de bize katılıp kickleyebilirsiniz. Allah'a emanet, video devam. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Noir Efsanesi roleplay'indeyiz. Yani sunucunun ismi Noir Efsanesi değil ama Noir Roleplay bizim için bir efsane. Yanımızda Zeki dayı var. Dayıcım hoş geldin.
Hoş buldum Yusuf'um. Sen de hoş geldin sunucuya ve tanıtıma.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Beş gittim diyelim.
Hoş buldum.
Ee, arkadaşlar sunucu e, yarın Allah'ın izniyle Cuma günü, yani e, Cuma ezanından sonra, selasından <laughs> sonra mı diyelim, akşamına mı diyelim, ne zaman açılıyor abi?
Akşam sekizde, on dört Haziran akşam sekizde Noir Gold sürümüyle e, kapısını dostlarımıza açıyor. Neredeyse bir yılı dolduruyoruz biliyorsun Noir'de.
Evet.
E, V bir ve V iki sürümlerimiz çok güzel dönüşler aldı. Şimdi birinci yıla özel, daha doğrusu bir yıl olmasına yaklaşık iki ay falan var ama Gold sürümüyle tekrardan karşılarında olacağız arkadaşlarım.
Eyvallah. Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında, Discord'dan şimdiden yerinizi alabilirsiniz. Video izlediğiniz tarih de önemli ama on dört Haziran'da sunucu aktif arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi bu araç çekiliş mi?
Bu araç e, Yusuf Sefa'nın biliyorsun ki e, izleyicilerine özel bizim her videomuzda bir çekilişimiz olur. Bu da onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Aynı zamanda açılışta senle yayındayız. E, o yayında o yayında bu çekilişi gerçekleştireceğiz.
Eyvallah inşallah.
Discord'a gelmeleri ve bu çekilişe katılmaları gerekiyor.
Eyvallah. Ee, o zaman sunucunun konsepti neydi? Unutanlar vardır ister istemez benim gibi.
E, unutanlar vardır.
Bahseder misin?
Bir de ekstra olarak sunucuda bir konsept değişikliğine gittik. Normalde İstanbul'da geçiyordu sunucu. E, fakat şu anda Noirland adını verdiğimiz kendi e, oluşturduğumuz, kurguladığımız hayali bir evrende geçiyor. Yine hard roleplay, karakter gelişimi ve sosyal R P odağımız devam ediyor ta- sonuna kadar.
Eyvallah abi.
Bunun yanında medium plus ekonomi, yani para kazanması kolay, on binlerin yüz binlerin döndüğü bir ekonomi bizleri bekliyor Noir'de.
Eyvallah. Eyvallah. Evet, yavaştan sistemlerle, arayüzle, map'le bize ne göstermek istiyorsan başlayabiliriz abi.
Tamam, istersen F panellerden başlayalım. F bir ve F ikiyi gösterdikten sonra F dörde geçmeden önce ben seni bir yavaşlatacağım.
Tamam abi. Burada işte karakter bilgilerimizin yazdığı, kullanıcı adımıza dair hepsi burada yazıyor. Ee, araçlarımız, evlerimiz, güncelleme notları ada başlığı altında bir şey yapacağız. Bildirme paneli diyor. Gördüğünüz hataları diyor geliştiriciye bildirebilirsiniz diyor.
Orada.
F ikide güzel bir e, arayüzümüz var.
Aynen öyle.
E, sade, şık, F P S'imizin anasını ağlatmayacak. F
Biz sunucuda biraz daha modernleştirmeyi ve işte slash komutlarıyla çok cebelleşmeden insanların, e, rolde ne kadar pratik olabiliyorlarsa o kadar pratik olmalarını istiyoruz.
Eyvallah.
F dört panelimizde bir P M panelimiz var bizim. Bu sunucuda normal slash P M yazıp, e, chat ekranını kirleten sarı şeylerle, yazılarla karşılaşmıyorsunuz.
Hmm.
P M'den mesela ben şu an sana bir şey yazdığımda F dört panelinde bu şekilde mesajın geliyor.
Eyvallah. Geldi abi.
Aynı zamanda F dördü bir kapat istiyorsan. Ben sana tekrar mesaj attığımda, mesaj attığımda sağ yukarıda ve aşağıda bir bildirim görünüyor. Gönderen kişi ve, e, sağ yukarıda da bir gene mektup gibi bir ikon var.
Aa, evet. Sonra F dörde basıp kontrol ediyorsun.
Aynen öyle. Burada aynı zamanda oyuncuları blacklist'e vesaire atabiliyorsunuz, engel atabiliyorsunuz, bildirimleri vesaire kapatabiliyorsunuz.
Eyvallah. Hmm, yazmak isteyen yazmak istemeyen muhabbeti muhabbeti dön, dönerse diye abi.
A- aynen öyle.
Zaten slash P M yazınca direkt e, bu panel açılıyor.
Aynı zamanda heh, alışkanlık olur da slash P M, aynen alışkanlık olur da slash P M yazarlarsa vesaire diye yine bu paneli atıyor.
Kontrol ettim abi. Hmm.
Ee, F altımızda bir H U D panelimiz var.
Five Mod, Samput tercih ediyorum ben daha çok. Siz diğerlerini zaten detaylıca incelersiniz. Speedo'muza kadar ayarlayabiliyoruz. Radar arayüzümüzü de ayarlayabiliyormuşuz. on numara abi. Daha da eklersiniz zaten buraya.
Aynen öyle. F yedide, e, bir mod panelimiz var. Bu mod panelini biraz daha arayüzünü güzel hale getirmek istedik.
on numara yapmışsınız.
Aynı zamanda modları kendi lokalinize indirme fırsatı da sunuyoruz bu arayüzle beraber.
Aa, çok iyi olmuş abi. on numara.
F dokuz zaten klasik sinematiğimiz. Araç kiralama muhabbeti var biliyorsun sunucularda. Buraya yanaşmanı istiyorum.
Aa.
Ha, onu eline al, biraz uzaklaş ve H tuşuna bas. Aynen öyle.
Skuter kiralayıp abi map on numara bu arada.
Bu şekilde bunları da göstereceğiz zaten.
Yol modu cattırı cuttırı on numara olmuş. Map'iniz de bu arada Malibu map'iniz çok hoşuma gitti. İ G S'yi şöyle dolaşayım abi ya ben şu skuterlarım şöyle.
Scooter olur olur, buradan da bahsedeceğiz. Çevrede özellikle İ G S çevresinde ara sokaklar olsun, işte bu Malibu olsun, Malibu'nun yanındaki kilise olsun vesaire olsun. İşte otelimiz de var aynı şekilde. Ana odağımız yaşayan bir şehir yaratmak insanlara. Yani bir şehre geldiklerinde ne, e, görmek istediklerini insanlara teslim etmek ve gerçekten rol yapabilecekleri bir ortam sağlamak. İstersen scooter'ın olduğu yere bir daha gel.
Eyvallah. Ben başka skuterın olduğu yere gittim. Buraya mı teslim ediyor muyuz abi?
Hiç fark etmez. Edebilirsin. Ee, oranın yanına gelip tekrar H'ye bas. Tam buranın yanına geldiğinde karşına bir panel çıkması lazım. Kira iptal şeklinde.
Ha, bana çıkmıyor abi.
Çıktı mı?
Yok abi çıkmadı.
Ee, öbür aldığın yere bir git bakalım.
Belki ondan kaynaklıdır abi. Aldığın yere bırakabiliyorsan sadece.
Ya benim bildiğim eline alıp öyle tekrar şey yapman lazım. Tekrar onun H'ye bas yakında gelip. Aynen.
Ha.
Ha, iki defa bastın. Aynen. Şimdi tekrar oraya git ve kira iptal de.
Ha. Abi ben H'ye basacağım diye J tuşuna basıyormuşum. Tamam. Az önceki yerden de oluyor muhtemelen de biz beceremedik.
Bu şekilde bu şekilde aynı zamanda bu şöyle işleyen bir sistem. Ne kadar kullanırsan o kadar para ödüyorsun. Yani sabit bir kirası yok.
Eyvallah.
Geri aynı zamanda muhtemelen, e, biz yapamadık ama diğer şeylere de, e, yapılabiliyor.
Oluyor oluyor. Ben çünkü J tuşuna bastım abi.
Yani bundan eminim. Şimdi seni bir diğer, e, ulaşımla alakalı sisteme çekeceğim. Bu ulaşımla alakalı sistemde araç kiralama.
Çek abi.
Buradaki otobüs durağına gelmeni istiyorum.
Geldim abi.
Geldikten sonra karşında böyle bir panel açılıyor tam koltuğa değdiğinde.
Hmm.
Burada istediğin bir noktayı seç.
Çok güzel e, hızlandırmışsınız sistemi. Vay, çok da güzel bir arayüz bizi karşılıyor. Yine konuşturmuşsunuz vallahi kim yaptıysa eline koluna sağlık.
Buradan developer'ımız Ander'e de selam olsun o zaman.
Aynen. Harbi ander anderletmiş yani.
Yani sunucuda gerçekten M T A piyasasında hemen hemen herkesin ismini bildiği e, developerlar vesaire ciddi anlamda emek gösterdiler.
Hastane geldi. Eyvallah. Ellerine kollarına sağlık.
Çok uğraştık sunucu için.
Harcanmış yani. Para harcanmış, öyle basit bir sunucu değil.
Yani elimizden geldiğince güzel bir sunucu oluşturmaya çalıştık. Her uzaklığa göre, yani iki durak arası uzaklığına göre bu şeyin süresi uzayıp kısalıyor.
Eyvallah.
Ödediğin miktar da değişiyor. Şimdi az önceki scooter sistemini hatırlıyorsun.
Evet abi.
Biz bunu meslekleştirdik aynı zamanda.
Kıturla meslek mi yapıyoruz abi?
Evet ve çok modern, çok e, yenilikçi bir sistem olduğunu düşünüyorum. Hemen seni burada çekeceğim. Bu alana girmeni istiyorum. Oradaki tuşa bas.
Kirala dedim abi.
Şimdi F on birine bir blip gelmiş olması gerekiyor. Onun karşısında dur tam. İn şeyden, scooter'dan.
İndim abi.
Şimdi N P C'ye dokununca bir şey olmuyor.
On.
Scooter'ın arkasına gitmen gerekiyor tam olarak. Arkasına git scooter'ın. Evet.
Ha.
Bir çanta alıyor. N P C ile şimdi etkileşime girmeni istiyorum.
Aha tutar girin diyor.
Orada sizde, senden istenen tutarı giriyorsun.
dokuz yüz. dokuz yüz.
Mesafeye göre verdiği para değişiyor. Oradaki kartlardan bir tanesini deniyorsun.
Vay, bu ne abi?
Orada posa temassız okutuyorsun. O kartlardan iki tanesi geçersiz, bir tanesi geçerli oluyor. Şansa bağlı olarak. Onu tutturman gerekiyor. Tutturunca haber ver.
Aha başarılı abi, tutturdu.
Orada bir fiş çıkacak. Fişe tıkladığın anda da teslim ediyor.
Evet abi. Atıyor abi. Okey.
Tekrar bindiğinde, e, farklı bir N P C'ye bunu tekrar götürebiliyorsun. Şimdi sana aynı N P C düştü. Çünkü video hızlı olsun diye teke düşürdük N P C'nin sayısını.
Ha okey. Eyvallah.
Bin şimdi tekrardan sen scooter'a. Tekrar, e, tekrar pizza yerine gidip aynen öyle.
Bindim abi. Mesleği mi bırakacağız abi?
Buraya geliyorsun. Bu şekilde mesleği bitirmiş oluyorsun. Olabildiğince her şeyi rolsel ve, e, karakteri de bunu yaşatarak yapmak istiyoruz.
Hallettim abi.
Normalde hani oturup da meslek gösterecek halimiz yok ama, e, bunu görmelerini ve bilmelerini istiyoruz.
Eyvallah abi. Bu, bu gösterilir. Bu gösterilir abi.
Burada yanımdaki çöpe gelmeni istiyorum. Çöp karıştırma sistemimiz diğer sunucularda olduğu gibi çöpün yanına eğil içini karıştır şeklinde değil, bir mini game oynatıyor. E tuşuna bastığında önüne panel geldi mi? Burada, e, farklı farklı çöpler var ve sen onlara tıklaya tıklaya boşaltıyorsun.
Hmm, topluyorsun.
Evet. İçinden belli bir şansa bağlı olarak illegal maddeler veya değerli malzemeler çıkabiliyor. Bu çıkan değerli malzemeleri de şu an sende çıkmaması çok olası çünkü olasılığı düşük. Eğer malzeme çıkarsa da sunucumuzda buldun mu?
Buldum.
Ne buldun?
Valla eşya buldum diyor ama kar maskesi buldum abi.
Heh, mesela o kar maskesini takabiliyorsun. Ya da çok e, farklı oranlarda telefon, e, yüzük, kolye, işte kırık bilgisayar vesaire gibi eşyalar çıkıyor. Bunları sunucudaki pawn shop'a gidip satabiliyor arkadaşlarımız. Bilgileri olsun.
Eyvallah abi.
Şu Malibu'nun içine girmeni istiyorum.
Malibu'ya girelim bakalım.
Bu Malibu'yu şimdilik ben, e, garaj olarak değiştirdim.
Eyvallah.
Burası bizim mekanik, e, objemiz. Hatta yukarı çıkarsan şöyle bir Noir garaj yazısı da var.
Hmm, sen objeyi göstermek için okey abi, şimdi anladım.
Aynen.
Ben de diyorum Malibu'nun içinde şey ne alaka?
Aynen.
Noir Garaj yazıyor.
Biz burada bu, e, şeyi, mekaniği tabii ki farklı farklı objelerde mekanik olsun, galeriler, ailelere tahsis edeceğiz ve aileler meslek olarak yapabilecek aynı FiveM'deki gibi.
Eyvallah abi.
Şimdi ben burayı bir Malibu'ya çevireceğim. Bir de Malibu'nun içine.
Bakalım abi.
Burası da bize özel yaptırdığımız, daha doğrusu yurt dışında bunu satan bir yerden satın aldığımız Malibu sistemimiz.
Çok güzel abiler.
Bunu da normal bir oyuncuya, aile olmasına gerek yok, İşletmek isteyen ve rol kalitesini bize ispatlamış bir kişi tahsis edeceğiz. Roller yapabilecek herhangi bir oyuncu.
Çok hoş olmuş abi, elinize sağlık.
Şimdi burada slash dati yazmanı istiyorum. Videoda göstermek için buraya koyduk.
Evet abi, kelepçe diyor. Hoş.
Bu dati oldu. Şu anda ben sana dativer yapmadım polisin içinde.
Evet abi.
Dativer yaptığımda verdiğim kademeye göre senin dati yetkin değişiyor ve alabileceğin şeyler değişiyor. Polis departmanı olsun, şerif olsun, hastane olsun hepsi için e, farklı farklı datiler aynı arayüzde mevcut.
Eyvallah.
Bunu da bu şekilde görmüş olsunlar.
Şık bir data arayüzünüz var.
Ve rütbeye göre de değişiyor. Sunucumuzdaki shop sistemi de hemen şöyle.
Aynı şey gibi işte data sisteminin.
Aynen öyle. Bu bizim Black Market e, N P C'miz. Black Market'i ailelere tahsis edeceğiz ve bu illegal itemler, maymuncuk olsun, bıçak olsun, işte illegal tohumlar olsun. Bunların satışını aileler diğer oyunculara yapacak ve bunlar olmadan diğer aileler işte araç parçalamaymış, depo soymaymış ya da e, illegal tohum meslekleriymiş yapamayacaklar. Gidip ailelerle role girip satın almaları gerekiyor.
Eyvallah abi.
Sağına baktığın zaman FiveM hastane görüyorsun. Soluna baktığın zaman polis departmanı görüyorsun.
Vay la, şura çok iyi.
Şimdi polis departmanına şuradan girmeni istiyorum.
Giremeyeceğimiz delik yok abi Allah'ın izniyle. Heh, girdim abi.
Şuradan gir. Şimdi orada bekle istiyorsan içerisini vesaire detaylı gösteririz zaten. Ben şimdi ateş edeceğim. Bana yaklaşıp slash G C R yazıp I D'mi girmeni istiyorum. Şu şekilde.
G C R şimdi G C R testi pozitif. Time'da var bu arada. Hız son on dakika içerisinde ateş etmiş, silaha ait olan mermi fist diyor.
Aynen. Aynen öyle. Ee, hangi silahı kullandığımız vesaire infosu da düşüyor polise.
on numara.
on dakika içerisinde ateş etmişsek eğer e, polis bizi gözaltına alabilir.
Pozitif çıkıyor, paket ediyor abi.
Bunu temizlemenin iki yolu var. Ya polis temizleyecek ya da karakter suda bir süre vakit geçirmek zorunda. Yoksa silinmiyor hiçbir şekilde. Adminlere vesaire sildiremiyorsunuz. Aynı şekilde hani videoyu çok uzun tutmamak için polisle ilgili şunu söyleyeyim. Poliste bir plaka sistemimiz var ve bu plaka sisteminde şöyle bir özelliğimiz var. Araç arandığı zaman polis bunun plakasını tabletine girdiğinde aracın aranması devam ediyor ve beş dakikada bir aracın en son görüldüğü konuma dair polise bildirim düşüyor.
Hı hı.
Ve sizin de gidip e, plaka sök komutunu kullanmanız gerekiyor. Haritada falan onun blipi var zaten. Çok basit bir şey olduğu için onu göstermeyeceğim.
Hı.
Aranma rollerine girecek arkadaşlar için haberdar etmek amaçlı söylemiş olayım. Son iki üç sistem kaldı göstereceğim. Seni de daha fazla tutmak istemiyorum.
Bakayım abi.
Zaten V bir tanıtımları vesaire e, biliyorsun.
Tabii tabii.
Oradan bakabilirler. Seninle çekmiştik.
Açıklamaya koyalım, evet. Açıklamaya koyalım. Öbür sistemlere de bakabiliriz. Sunucunun çok güzel bir havası var ya böyle hani Mafya iki havası var, anladın mı abi? Oynadım mı oyunu hiç bilmiyorum ama tatlı bir havası var yani.
Oynadım oynadım. N P C'ye gelip e, parti kurmanı isteyeceğim ama muhtemelen senin paran parti kurmaya yetmeyecek. Ben senin yerine hemen bir Yusuf Sefa partisi kuracağım.
Kur abi. Siyasi parti parti mi abi bu direkt?
Aynen öyle. Siyasi partide bir e, Belediye başkanlığı yarışına giriyorsunuz. Sunucumuzda seçim arabaları olsun, şu olsun, bu olsun hepsi mevcut.
Hmm.
Neden belediye başkanlığı yarışına giriyorsunuz? Birincisi I C olarak erişilebilecek en yüksek yetkilerden bir tanesi bu belediye başkanlığı. Ne işe yarıyor? İnteriorlardan, silah ruhsatlarından ve emlak işlerinden sorumlu oluyor. Aynı zamanda halka vaat verirken, halkın taleplerini dinlerken biz bunları analiz ediyoruz. Yaptığımız analizler sonucunda da sunucuya aslında sistemler ekliyoruz. Belediye başkanı I C ve O C arasındaki köprümüz olmuş oluyor. Developerlar ve oyuncular arasında I C bir köprü kurmuş oluyoruz. Yani aslında sunucuyu geliştirme işini bile rolle yapmış oluyoruz.
Ya disiplin işte, anladın mı abi? Bunu oturtturursanız ne mutlu size ki siz oturtturursunuz. Geçmişinizi vermişsiniz M T A'ya. Sunucu ciddi anlamda başarılı ya. Ben parti sistemini kırk yıl düşsem aklıma gelmez yani.
Şimdi heh, aynen slash oy kullan.
Oy kullanma abi. Oy kullan. Aha.
Sağ ok tuşunu kullanarak kaydırabiliyorsun. Developerlarımızın denemek için açtığı bir sürü parti var orada.
Hı hı.
Developerlarımızın denemek için açtığı partilerden mesela rastgele bir tanesine oy verebilirsin orada.
Hataylı Suriye, Hatay'ı Suriyelilerden temizlemek diyor abi. Ben bu adama oyumu veririm. Zafer Partisi'ymiş.
Sen o adama oy verdin.
Kullandım abi.
Sunucuda en çok oyu alan parti belediye başkanlığına yerleşmiş oldu. Ve böylece meeting rolleri olsun, seçim arabası rolleri olsun birçok role imkan tanımış olacağız.
Eyvallah. Aylarca böyle sürer. on numara olur abi.
Aynen öyle. E, bu interiörü buraya göstermelik koyduk. Tabii ki gidip burada uçmalarını beklemeyeceğiz arkadaşların.
Sıkıntı, sıkıntı yok ya.
Ee, sana aslına bakarsan en yüzeysel haliyle Noir Roleplay'i e, göstermiş olduk burada. Benim söylemek istediğim şey şu. Her şey olabildiğince modern ama bizim sizden istediğimiz şeyler old school şeyler.
Buyur abi.
Yani sizden biz sadece rol istiyoruz, karakter gelişimi istiyoruz. Siz rolünüzü ve karakter gelişiminizi doğru yansıttığınız sürece oyuna para yatırmaymış, işte tanıdık çekmeymiş, ekip toplamaymış böyle şeylere hiç girişmenize dahi gerek kalmayacak. Çünkü biz Noir olarak gelecek altmış tane kaliteli rol yapan insanı yüz yirmi tane, e, nasıl söylenir bu insanları kırmadan yüz yirmi tane standart oyuncuya değişiriz, öyle diyelim.
Eyvallah.
E, M T A'nın genel kitlesi göz önünde bulundurulduğunda mantığımız tamamen rol üzerine, yaşayan bir şehir kurmak üzerine.
Az olsun, öz olsun, bizim olsun.
Aynen öyle. Son bir sistem daha göstereceğim yine bu rolle alakalı olarak.
Gösterelim abi. Ondan sonra da kapatalım yavaştan.
Okey. Şurada sol tarafta bir korku rolüne dair bir info düştü sana.
Evet. Bu bölge Grove Street diyor.
Ona çarpıya bastığın zaman, e, uzunca bir süre o bildirim düşmüyor. Sonra tekrar Grove Street'e girdiğinde bu bildirim düşüyor.
Geliyor.
Ve bu Southside dediğimiz bölgenin tamamında çetelere ait map'ler vesaire var. Bizim çete sistemimiz, daha doğrusu sunucudaki illegal sistemimiz diğer sunuculara göre çok farklı. Ee, bizim Illegal Faction Management diye bir Discord'umuz var. Onun linkini de zaten açıklamaya koyacaksındır sen. O Discord sunucusunda illegal aileler rol yaptıkları rolleri paylaşıp puan topluyorlar ve topladıkları puanlara göre gelişiyorlar ve bu gelişmeler onları diğer ailelerin üstüne taşıyor. Hani doğrudan ben yirmi beş kişi geleyim baronluk alayım tarzı bir muhabbet yok. Rolün ne kadar iyiyse, ne kadar ileri seviye ise o şeyi sen hak ediyorsun.
Ve çetelerde de kendi içinde bir üstünlük muhabbeti bu şekilde sağlanmış oldu. Sunucuda biliyorsun şeyler gördün, e, bankamatikler gördün. O bankamatikler soyulabiliyor aynı zamanda.
Evet abi.
Ve bu bankamatiklerden yüzde elli olasılıkla market soygun kartı düşürüyorsun. on tane soyulabilir marketimiz var ve bu marketlerden yüzde yirmi beş ihtimalle kuyumcu soygun kartı geliyor. Kuyumcuyu soyduktan sonra yüzde on olasılıkla banka soygun kartı geliyor ve bu şekilde hani hırsızlık becerilerinizi geliştirerek aslında soygunlar yapmış oluyorsunuz. Direkt hurra gidip bankayı soyamıyorsunuz. Hatta seni önce bankamatik, daha sonra market, marketten kuyumcu, kuyumcudan da banka.
Eyvallah.
Ee, sen buraya gezerken ben seni dümenden bankaya da çekeyim.
Çek abi, oraya da bakalım.
Amacımız dediğim gibi her türlü karakter gelişimini sağlamak. İllegal ve legal faction management Discord'larına herkesin gelmesi gerekiyor. Bizim bu ana Discord'umuzun yanı sıra oraya gelmeyen kişilerin birlikleri yok sayılıyor. Yardımları vesaire de doğrudan illegal faction management Discord'undan yapılıyor. İnsanların gelişmeden haberdar olmak için oralarda takılması gerekiyor. Bunları söylemiş olalım.
Bu arada market gördüm kanka. Abi bu on numaraymış abi.
Bunlar soyulabilir marketler işte.
Arkadaşlar sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Herkesi davet ediyoruz. Yaz tatilinde mutlaka değerlendirin. Hani yok kardeşim ben oynamam deseniz bile bir şans verin derim. Hani bir girin. Çünkü hoşunuza gidecek güzel bir vibe'ı var sunucunun.
Eyvallah.
Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında diyorum ve başka da bir şey demiyorum. Herkesi davet ediyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.